Ben de video açtım bak. Ha? Ekinler mi? İyi, burada internet 2 çekiyor yani 2. Yemlik boğazıma durdu ya. Video açtım YouTube'dan. Ama ana ne kadar güzel, bak bak. Sarı. Şu öksüz oğlanlar neredeydi? Ta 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 ta. <clears throat> Aa, hardal. Ama ilaçladılar mı acaba? Dalını yesek.
Yedim.
Nasıl?
Acı değil.
Aman aman. <laughs> Ben neden düşünemedim bunu? Zülal burada. Aa, Zülal günaydın. Zülal, Mendufa teyzenle biz.
Taştepe'den merhaba.
Hayırlı sabahlar.
Maceramızı.
Zülal, dedik ki bağa gidelim dedik. Onu da yolda kepçe çalışması bilmem neler vardı. Hani baraj yapılıyor ya. Dönemedik 2 saatte, çamurda kaldık. Mendufa teyzem var. Biz erkenden uyandık, yollara düştük.
Sekili'ye gittik geldik.
8 dedik. Bağa doğru gidelim dedik. Ve <laughs> yolda biraz
Bağın yolunu kapatmışlar.
Bağ yolu kapalı. Aa, ben şu çiçekleri şimdi. Aleyküm selam.
Benden de selam.
Teyzenin de selam var.
Zülal, bu güller senin için.
Zilal bak.
Bak bak Zülal. Güller senin için.
<laughs> Bu güller senin için dedi Zülal. <clears throat> Aha, burada da yemlik var. Arkadaşlar yemlik bulduk. Biraz zamanı geçmiş ama. Kız annenin işi vardır. O yüzden almadık. Biz sabah <clears throat> 6'da uyandık. Biraz balkonda oturduk. Biraz gezindik. Aman bu da neyse yıkanacak ama. Böyle göstereyim buradaki arkadaşları da. Benim köyümü göstereyim. <laughs> Köyümüz çok güzeldir. Zülal teyzenin arabasıyla şeyde kaldık kız. Bağın yolunda kaldık, zor döndük. Her yerde çamur. Çalışma vardı. Vallahi biz de özlemiştik, çok iyi oldu.
Teşekkür ederim Alican. Bak ne güzel görünüyor. Burası Yerköy. <laughs> Bizim köyümüz. <coughs> Göçerli köyü. Aleykümselam.